Geç ergenlik, ergenliğin geç başlaması, yani hormonal değişikliklerin daha geç kalması anlamına gelmektedir. E, bu da gelişimin normal bir parçasıdır aslında. Kimi çocuk daha erken ya da zamanında ergenliğe girerken kimi çocuk daha geç girebilir. Bunu genetik olarak da, genetik yapı da bunu belirlemektedir. Genellikle etkileri şöyle oluyor. Geç ergenlik yaşayan çocuklar cinselliği biraz daha geç kavramaya başlıyorlar. Cinsel organlarının gelişimi, diğerlerinden farklılıkları gibi durumlardan dolayı cinselliği biraz daha geç kavrayabiliyorlar. Cinsellikle tanışmaları gecikebiliyor. Ama çok çok olumsuz etkileriyle çok fazla karşılaşmıyoruz. Neden? Çünkü şöyle, geç ergenliğe giren kızlar ya da erkekler daha uzun boylu oldukları için hormon, seks hormonlarının öyle bir etkisi var. Erken ergenliğe girdiğiniz zaman daha kısa boylu kalabiliyorsunuz. Gelişiminiz biraz olumsuz da etkileniyor. Ama geç ergenliğe girdiğinizde daha uzun boylu oluyorsunuz. Daha fazla gelişme şansınız oluyor. Bu nedenle geç ergenliğin çocuklar üzerine çok ciddi olumsuz etkilerini pek görmüyoruz.